Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ramazan Kurtoğlu duyurdu. Türkiye'nin her yerinden fışkırıyor. Dünya devleri her an kapımızı çalabilir. Değerli izleyenler, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Ramazan Kurtoğlu bor madeni ile ilgili dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Paylaşımda, Toyota hidrojenle çalışan otomobili piyasaya sürdü. Almanlar da hidrojen yakıtlı kamyonu piyasaya sürmüşlerdi. Geleceğin araçları hidrojen yakıtlı. Hidrojenin temel kaynağı bor ve dünya rezervinin yüzde yetmişi vatanımızda. Yeni nesil nükleer santrallerin yakıtı da toryum ve yüzde yetmiş rezerv bizde ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.